Selamünaleyküm herkese. Bugün Nijerya'dayız. Çok güzel bir ekiple, Bir Avuç Derneği ile birlikte. Bir yetimhanemiz var. Onun için buradayız. Onun açılışını yapacağız. Ama ilk önce size biraz Nijerya'nın Kano bölgesinden bahsetmek istiyorum. Nijerya'yı bana daha öncesinde buraya gelmeden önce nasıl anlattılar, nasıl bahsettiler? Nijerya çoğunluğunun Müslüman olduğu, yüzde doksanına yakın Müslümanın olduğu ve e, yine birçoğunun yetimlerden oluştuğu bir bölge. Neden çoğu yetim diyeceksiniz. Ben de ilk onu sormuştum. E, çünkü burası Müslüman aileler olduğu için e, Müslüman aileler de şükürler olsun ki o çocukları bir şekilde aç bırakmıyor. Ve biliyorsunuz ki Nijerya gibi Afrika bölgelerinde e, baba çalışıyor, çalışamayabiliyor, buradan kaçabiliyor, göçebiliyor ve arkasına bıraktığı eşidir, çocuğudur bunu çok e, önemsemiyor, umursamıyor olabiliyorlar ve bu insanlar öksüz, yetim bir şekilde burada kalmış oluyorlar. Şimdi bu bölgeye gelen çocuklara da şükürler olsun ki e, Müslüman aileler bir şekilde sahip çıkıyorlar. Biz de şimdi onları ihtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarını gidermek için buradayız ve e, çok şükür iki tane yetim, yetimhane açılışı için buradayız. Biri bugün açıldı, e, pardon dün açıldı, onu şimdi ziyaret edeceğiz. E, bugün açılacak e, az önce açtığımız bir yetim, yetimhanemiz daha var. Kusura bakmayın çok yorgunum. Dilim sürçüyorsa, bir yanlışım, bir hatam olursa e, affınıza sığınıyorum. E, şimdi ufaktan girelim istiyorum içeriye. Bismillahirrahmanirrahim. Bana kapıyı örtmüşler. <laughs> Esselamu Aleyküm. Şimdi bu gördüğünüz alan, şöyle göstereyim. Burası çocukların oyun alanı. E, dün akşam da buradaydık. Ortada bir ateş yakıldı. Güzel böyle Kur'an-ı Kerim okuyan hafız çocukların zaten yetiştiği bir yer. Burada neler yapıyoruz? Ee, burada hem çocuklar normal matematik dersidir, e, dil dersidir, Arapça dersi alıyorlar, e, İngilizce dersi alıyorlar. Bu tarz e, temel dersleri de alıyorlar. Onun dışında e, Kur'an-ı Kerim dersleri alıyorlar, fıkıh dersleri alıyorlar. Bu anlamda e, çocukları donanımlı bir şekilde yetiştirip e, geleceğe, yani yarın bir gün gerçekten bir birey olabilecek kadar, hayatlarını idame ettirebilecek kadar buraya sığınıp kalmamaları açısından ya da buraya da kalkındırabilmeleri açısından e, böyle bir e, inşallah elimizden gelince sizlerin hayırlarıyla, Bir Avuç'un e, yaptığı yardımlarla, e, Derneğe yapılan yardımlarla bu şekilde faaliyetler yürütülüyor. Bu çocuklar da e, biz de geldik onları hem ziyaret edelim istedik. Burası yemekhane alanı bu arada. Burada böyle çocuklarımız yemeklerini yiyorlar. Günde üç öğün e, çocuklara yemek dağıtılıyor. E, affınıza sığınarak söylüyorum, derneğin e, dün daha yani ortalama aylık ne kadar giderinin olduğunu öğrendim. E, buranın suyudur, elektriğidir, çocukların e, sadece üç öğün yemek yemesi ve onların sadece barınabilmesi, e, kıyafettir vesaire, bunlar totalde çok yüksek miktarları bulabiliyor. O yüzden biz elimizden geldiğince bir, beş, on demeden elimizden ne kadar geliyorsa tüm samimiyetinizle, tüm kalbinizle, e, bu videoda çekme amacımız bu arada tamamen e, olayın iç kısmını görün. Yani gerçek kısmını görün. İşte biz hayır yapıyoruz ama nereye gidiyor? Bu, bunu göstermek için buradayız aslında. E, ben de normalde daha öncesinde e, bu benim ikinci Afrika projem. Siz de hakimsinizdir. E, o zamanlar ben de güvenmekte çok zorlanıyordum ama elhamdülillah ekiple tanışınca öyle olmadı. Şimdi burada bir Kur'an-ı Kerim dağıtılacak e, bir alanımız var. Çocuklarımız sırayla oturuyorlar rahlelerin başında. Burada Beyza ile Şükran arkadaşımız da dağıtımı yapıyor. Ben e, şu terlikleri biraz aşarak <laughs> böyle Beyza arkadaşımı buraya davet etmek istiyorum. Eğer müsaitseniz hanımefendi sizi alabilir miyiz? Birkaç cümle rica edeceğim. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ederim.
Onları ben alabilirim. Sana bunu vereyim.
Olur.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Senin fikirlerini merak ediyoruz. Biraz anlatmanı rica edeceğim senden.
Ya şöyle ben e, nasıl başlayalım?
Yani dernekle nasıl tanıştın?
Burası,
Oradan bize başlayarak anlatabilirsin.
yani nasıl tanıştım? Aslında ben bu derneği çok görüyordum sosyal medyada.
Hı hı. Hı hı.
E, nasip olunca da öyle olacak. Onlar beni sağ olsun davet ettiler.
Hı hı.
Ben de kabul ettim. Hatta çok komik bir olay oldu. Yani komik değil de şöyle oldu. Normalde e, mesajlar istek düşüyor.
Hı hı.
Benimki genele düştü.
Hmm.
Yani hiç kabul etmedin değil mi?
Nasip olacak ya. Evet.
Çok şaşırdım. Dedim ki bu bir işaret.
Çok şükür.
Gitmen lazım Beyza. Buraya kadar geldik işte. Hatta çok <laughs> zorluklarla geldik.
Evet, biraz o tarz problemler yaşadık, doğrudur.
<laughs> Vizem çıkmadı. Yani bayağı evet ama Allah'a şükür yani dediğim gibi nasip olunca ya bütün zorluklara rağmen gerçekten oluyor.
Elhamdülillah.
Ve yani hayalimi gerçekleştirmek çok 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 güzel bir duygu.
Evet.
Çünkü hep insanlara dokunmaktı amacım.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir faydasını görmek, işte benim bu dünyadaki varlığımın, yani şu çocuklar hepsi yetim.
Evet. Evet.
Yani bilmiyorum ya, bir onlar şu an anne gibiyiz.
Evet, İnşallah.
Düşünsene. O yüzden yani böyle den amin.
İnşallah o sıcaklığı verebiliyoruzdur.
Böyle derneklerin olması Çok çok önemli. Yani onlara şu an anne gibiyiz aslında. Kendimi öyle hissediyorum. Hepsi çocuklarım, kardeşlerim gibi.
İnşallah.
Ve gerçekten faydalı olmak çok farklı bir duygu.
İnşallah.
Hatta e, insanlar hep e, tereddüt ediyorlar işte verdiğimiz bağışlar yerine ulaşıyor mu?
Hı hı.
Ama bence yani buraya burada olmamız bunu gerçekten gösteriyor.
Hı hı.
Yani çünkü ben de onlar gibi düşünüyordum zamanında güvenilir mi? Ama gördüğünüz şu an kendi ellerimle dağıtıyorum.
Çok şükür.
Allah'a şükür.
Hey maşallah.
Ve böyle güzel güvenilir derneklerin olması çok tatlı. Sadece bunlar değil. Şu an Kur'an dağıtımı yapıyoruz ama bu çocuklar günde üç defa yemek yiyorlar.
Hı hı.
Şu an yatakhaneleri var. Çok güzel yatakta yatıyorlar. Çünkü bu çocuklar hep yerlerde yatıyorlardı.
Evet.
Ve çok üzücü bir durum. Biz güzel bir yerde yatarken onlar yerlerde yatmaları. Şu an oraya doğru gidelim.
Yani bu kısmı gerçekten bu şekilde görmek sizlerin hayırlarıyla oldu bu arada. Yani bize görmek nasip oluyor. Size de göstermeye çalışıyoruz elimizden gelince telefonlarla, video kayıtlarla. Ama yani insan gerçekten duygulanmamak mümkün değil. Gözleri ışıkla bakıyor. Hepsi ve e, yani tarifsiz duygular yaşıyoruz. Size de inşallah aktarabiliyoruzdur. Burası gördüğünüz gibi Hüseyin Efe Medresesi, Medresesi'nin böyle abdest alınabilecek çeşmelerin bulunduğu bir alanı. Burada da çocuklar istediği zaman suya ulaşabiliyorlar. Biliyorsunuz ki Afrika'nın bütün bölgelerinde suya ulaşmak çok zor. Şükürler olsun ki sizler sayesinde yine suya da e, çok şükür kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Buralar e, duş alabilecekleri yerler. Çocuklar tertemizler. Şükürler olsun yine. Burası yine Beyza senden anlatmanı rica edeceğim ama ben bölüyorum, hakkını helal et.
Evet işte. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> E, burası da yatakhane, yetimhanelerin yatakhane kısmı. Oraya da Beyza anlatsın isterim.
Aynen. Ee, ya ben de onu dedim işte biz çok konfor alanda yatarken onlar yerlerde yatıyorlardı.
Hı hı.
Ama sizin bağışların sayesinde, buranın emekçilerin sayesinde çok güzel bir yat yatakhaneleri var.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Gördüğünüz gibi ranzalı böyle üçlü, ikili, çocukların tek tek hepsi.
Bayağı da rahat.
Evet değil mi? <laughs> Çok tatlı.
<laughs> Şükürler olsun.
Allah'a şükür.
Buranın e, ilk önce başlarken demişler ki yatak olmasın. Çünkü bu çocuklar alışık değil. Bu çocuklar yatakta yattıklarında normalde alışık olmadıkları için bünyeleri şaşar vesaire.
Aynen.
Bizim Allah razı olsun bütün ekipten hepsi demişler ki bu çocuklar elimizden geliyorsa, imkan varsa Allah'ın izniyle bu şekilde yataklarda yatsınlar diye çok uğraşmışlar. Elhamdülillah nasip olmuş yani.
Allah'a şükür nasip oldu.
Yapılan hayırlarla, yapılan yardımlarla da böyle rahat yataklarda yatabiliyorlar.
Evet.
Belki hayatlarında hiçbiri görmedi ki belki değil, öyle zaten. Ve e, sanırım Nijerya üzerinde de böyle bir yetimhane, böyle yataklı bir şekilde planlanan bir yer e, yok diye biliyorum.
Evet.
Ama inşallah sayısı artsın, fazla fazla olsun inşallah. Niyetlerimiz bu şekilde.
Şu an e, kendi kardeşim yurtta kalıyor.
E, hı hı.
Gerçekten onu hissediyorum. Kendi kardeşimin Yurtta kalmasın gibi hissediyorum. Çok gurur verici yani biz Türk olarak kendi bayrağımızı buraya taşıdık.
Evet. Çok şükür.
Kendi yani emeğimizle, bağışlarımızla işte tüm Türkiye'nin sonuçta.
Evet. Evet.
Burada Nijerya'nın Bir Avuç İnsan Yardım Derneği'nin Türk bayrağının yan yana olması gerçekten ve geldiğimde çok duygulandım.
<laughs> İnsan çok gururlanıyor elhamdülillah.
Yani burada bayrağım dalgalanıyor Afrika'nın bir ülkesinde.
Evet.
Bunun her yerinde inşallah hep beraber çok güzel bir şekilde başaracağız.
Şimdi tabii ki de buranın bir de derslik kısmı var. Şükürler olsun. Öğrenciler buradan şu şekilde dersliklerle burada fen bilimi, matematik, dil, İngilizce gibi birçok e, eğitim alabiliyorlar. Şükürler olsun. Şimdi bunu da bize Ayşe anlatsın istiyorum. Biraz böyle bu kısmı çok büyük bir alan olduğu için arkadaşlarıma kısım kısım bölmeye çalıştım. Ayşe'den fikirlerini dinlemek istiyorum. İlk önce dernekle nasıl tanıştın? Bir de bize biraz burayı anlat istiyorum.
İlk önce nasıl tanıştığımı biraz e, anlatayım. Benimki bayağı bir nasip oldu. <clears throat> Bütün arkadaşlarımki gibi. E, benim aslında başka bir turla planım vardı ve o turu iptal ettim. Yani bilmiyorum, Merve bana haber etmişti. Belli değildi buraya gelip gelmeyeceğim ama ben iptal ettim çünkü gerçekten buraya gelmeyi çok istiyordum. Sonra nasip bir anda kendimi burada buldum ve çok mutluyum. E, şimdi de size öğrencilerimizin, talebelerimizin e, ders işledikleri alanları göstermek istiyorum.
Hı hı.
Bu kısımlar. Burası da öğrencilerimizin sınıfları. Sabah e, Kur'an'la başlıyorlar. Daha sonra İngilizce, coğrafya, matematik gibi dersler, ilimler görüyorlar.
Hı hı. Burada çok özür dileyerek minik bölmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki aynı zamanda bu canlı yayın YouTube, Instagram, Twitter ve Facebook üzerinden e, yayınlanmış olacak. Sizlerin de yorumları aşağıda gözükecek. Ee, bu akışı da sizlere göstermekten gerçekten keyif alıyoruz. Devam edebilirsin. Çok özür diliyorum, böldüm. <laughs>
Derneğe yapılan bağışlar, yardımlar e, buradaki insanların, buradaki çocukların daha çok ilim öğrenmesine yardımcı olacak.
Hı hı. Evet.
Bu sefer burada öğrenilen e, bilgiler belki buradaki öğrencilerin diğer buradaki yaşayan insanlara e, yardımı konusunda yardımcı olacak.
Hı hı.
E, Peygamber Efendimizin bir sözü var. E, insanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır diye.
Hı hı.
Yani sizin faydalarınız aslında buradaki herkese yardımcı olacak ve onlar da birçok kişiye yardım edecek.
Evet. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Ben şimdi bu asıl güzel olan kısım var. O kısmı da göstermek istiyorum size hızlıca. Burada e, çocuklarımız namaz kılıyorlar. Şöyle ben de girmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle imam eşliğinde burada namazlarını kılıyorlar. Maşallah. Burada iki yüze yakın çocuğumuz var. Yetim çocuğumuz var. E, sizler de onlara bu arada sponsor olabiliyorsunuz. Derneğimizle bir şekilde iletim, iletişime geçebilirsiniz o detayları öğrenmek adına. Ama e, bir çocuğa e, madden manen yanında olmak için, onun inşallah ruhani rehberi olmak için de e, onlara sponsor olabilirsiniz. Elmas Efe Yetimhanesi'ndeyiz bugün.
Ee, Nijerya iki bin yirmi dört diye yazıyor zaten. Çok keyifli ya şu görseli görmek, Türk bayrağını, Nijerya bayrağını yan yana görmek de gerçekten çok güzel. Şükürler olsun nasip eden Rabbime teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden de hayırlarınız için. E, madden manen e, her türlü burada olduğunuz için. Bedenen olmasanız bile yaptığınız hayırlar bu şekilde e, tamamen maddeye çevrilmiş hallerini görüyorsunuz. E, onun dışında ben biraz fazla konuştum. Hakkınızı helal edin başınızı şişirdiysem. Olabildiğince detaylıca her şeyden bahsetmeye çalışıyorum. Bu arada e, sizlerin yorumları ve duaları her biri bize birer destektir. Onları da eksik etmeyin inşallah. Ben dilim döndüğünce biraz size Nijerya konuyu anlatmaya çalıştım ama burada e, yerel e, tamamen bizim temsilcimiz olan e, İskender abi var. E, ona mikrofonu uzatmak istiyorum. Birkaç sorumuz var abi. Buyur sana şöyle uzatayım.
Tabii tabii. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Aleykümselam. Hoş bulduk abi. Nasılsın öncelikle?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz abi. Biraz e, merak ettiğimiz, hepimizin e, merak ettiği birkaç bir şey var. Ben yine anlatmaya çalıştım ama e, Kano bölgesinde özellikle çok fazla yetim var abi.
Evet.
E, ve bunun için e, neden çok fazla yetim var ve biz neler yapıyoruz?
Hı hı.
Faaliyetlerimiz neler? Bize biraz bundan bahsedebilir misin?
Evet tabii. E, öncelikle burada yaptığımız faaliyetlerden bahsedeyim size. Şu an içinde olmuş, e, içinde, içinde olduğumuz yetimhane Bir Avuç İnsan Yardım Derneği olarak bizim kendi kurumumuzun yaptığı bir yetimhane. Burada yaklaşık iki yüz kardeşimizin burada ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında dışarıda olup da buradaki kardeşlerimiz kadar şanslı olmayan e, bu bölgede yaklaşık elli bin tane e, kardeşimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu kardeşlerimiz e, günlük e, çok zor şartlarda hayatlarını idare, e, idame ettirmeye çalışıyorlar.
Evet.
E, maalesef bu çocukların kalacak yerleri yok, uyuyabilecekleri bir yer yok, hastalandıklarında ilaç alabilecekleri bir yer yok.
Evet. Hı hı.
E, biz de Bir Avuç olarak bu kardeşlerimizin hepsine ulaşmasa, ulaşamasak da bir kısmının bu ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Kardeşlerimize sağlık ihtiyacı vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Günlük e, düzenli bir şekilde kardeşlerimizin e, yemek ihtiyaçlarını, besin ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, burada e, kalan kardeşlerimizi hani eğitim e, e, ihtiyaçlarını gideriyoruz.
Evet.
Akabinde yetimhanede yetimhane şartları çok kötü.
Hı hı.
Yetim, yetimhane şartları çok kötü olduğu için yetimhanelerde kardeşlerimiz için su kuyuları açıyoruz. Ve e, bu kaldıkları, evet, evet, evet,
Maşallah. Hepsi yapılan bağışlarla, aslında derneğimize yapılan bağışlarla bunlar sizin tarafınızdan toparlanıp bu şekilde sunuluyor maşallah.
evet, evet, evet. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Rabbim sizlerden de razı olsun.
Gayet iyi. Yani abi olabildiğince detaylıca güzel bir şekilde bizlere anlattı.
Evet, evet,
Ee, ben de dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Şimdi sanırım çocuklar artık dersliklere geçmeye başladılar.
evet, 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 evet.
Biraz o kısımdan bahsedeceğim abi. Teşekkür ederim.
Buyurun, sağ olun.
Tekrar Fikri'ye danışacağım biraz sonra. <laughs> Belki ihtiyacım olabilir yine. Çünkü buranın e, yerlisi olduğu için abi yaklaşık altı yıldır Nijerya Kano bölgesinde yaşıyor. E, her şey çok hakim. Buranın bütün düzeni, programı hepsi onun eline bağlı. Biz de onu dinliyoruz yani tamamen. Burası derslikler dediğimiz gibi çocuklar bu şekilde yerleşiyorlar. Birazdan sesli sesli dersleri olacak. E, biz de şahit olacağız. E, sesleri bile o kadar huzur veriyor ki yani burada bir çocuğa ulaşmak gerçekten çok zor değil. Bir Avuç Derneği'nin e, hep bir mottosu var. E, uzaklar yakın, bir avuçla uzaklar yakın diye. Ben de onu size tekrar hatırlatmak istiyorum. E, yani buraya gelme imkanınız olmayabilir. Bu da çünkü bir maddi sorumluluk gerektiriyor. Onun yerine ben gelmek istemiyorum. E, gelip bu deneyimi yaşamak istiyorum diyen de olabilir. Yaşamak istemiyorum, ben ona harcayacağım parayı e, bir tane yetime sponsor olmak istiyorum diyen olabilir. Yani her konuda bir ekmek yardımı dahi yapabiliyorsunuz, bir yetime de sponsor olabiliyorsunuz. Yani her anlamda e, gücünüz ne kadar yetiyorsa, elinizden ne kadar geliyorsa e, buraya dahil olabiliyorsunuz. Yani şu bir tane kiremitin belki parası, yani bir paranız şu kiremitin içine e, girdi madden ve buradasınız. Öyle düşünün. Yani daha nasıl detaylı anlatabilirim? Biraz da dediğim gibi yorgun olduğum için dilim sürçüyor olabilir, eksiklerim olabilir. Hakkınızı helal edin. Ee, şimdi de böyle biraz dernek yöneticime e, vermek istiyorum mikrofonu. Biraz da ondan dinleyelim. Ee, Yunus Bey'e mikrofonu uzatacağım. Eğer müsaitliğiniz varsa sizi alabilir miyim? Şöyle buyurun.
Tabii ki müsaitiz. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ben bu kamera olaylarına çok alışkın olmadığımdan dolayı böyle midir?
Ee, şöyle şurası elinizle tutabilirsiniz şu şekilde.
Tamam, elimde tuttum.
Evet, sadece şu üst kısmı yukarı denk gelsin. Süper, tamam.
Tamamdır, anlaştık.
Ee, bize biraz bu faaliyetlerden, İstanbul ayağından e, bahsedebilir misiniz? Yani derneğin genel e, o iskeletinden haberdar olmak istiyoruz, bilmek istiyoruz.
Şöyle, e, İzmir'de aslında böyle birkaç arkadaşla başlamış bir organizasyon.
Hı hı.
Yani bir avuçta bir yerde oradan geldi.
Hı hı.
E, imkanlar çok daha kısıtlıydı. Biz böyle ilk başta etrafımızdaki ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmak niyetiyle başladık.
Hı hı.
Sonra bizim kendi kontrolümüzün dışına çıktı bir yerde olay.
Hı hı.
Yani insanlar o kadar e, bir yanda ihtiyacı olan kesim var, bir yanda paylaşmak isteyen bir kesim var.
Evet.
Daha sonrasında bu böyle İzmir'i, İstanbul'u, Türkiye'yi aştı.
Şükürler olsun. Hı hı.
Bizim dahi hayal edemeyeceğimiz coğrafyalara kadar geldik.
Hı hı.
Bugün on bir on iki ülkede faaliyet gösteriyoruz. Her gün binlerce insan, binlerce yetim, ihtiyaç sahibi yemek yiyor.
Hı hı.
E, kimi bölgelerde iki öğün, kimisinde üç öğün, imkanlarımız neye yeterse, ki biz bu imkanları zorlarız yani sonuna kadar.
Evet, evet, çok şükür.
E, hepsine yetişmeye çalışıyoruz. Hepsi mümkün mü?
Hı hı.
Değil. Ama bizim için artı bir her zaman mümkün ve o artı biri bulana kadar devam ediyoruz.
Hı hı.
Yani bir çocuğa daha, bir eve daha, bir anneye daha, Dokunana kadar devam ediyoruz.
Hı hı.
Sizlerle beraber geldik, bu ikinci gelişimiz zaten bizim, değil mi?
Evet, evet, evet. İkinci oldu.
Ben özlüyoruz artık buraları. Yani
Ya insanın burayı bırakma zaten gelip bir kere tattı mı? Ben hep diyorum, ben buraya gelmeden önce de bir insan hani bir kere umre yapacaksa bir kere de buraya mutlaka inşallah nasip olsun gelsin. Çok farklı bir deneyim. Ee, insanın çok farklı bir şekilde ya bu gerçekleri görmesi her anlamda çok fazla değiştiriyor, geliştiriyor. Sizler daha iyi bilirsiniz tabii ki.
ya biz bunu ekrandan hepimiz görüyorduk. Sosyal medyadan vesaire ama burada yaşamak apayrı bir duygu.
Evet. Hı hı.
Ve buradakini e, aktarabilmek gerekiyor. Çünkü bu hisleri herkes tatsın istiyoruz. Buraya geldik, zorluk çekiyoruz.
Hı hı.
Bu yalan değil, sizler de çektiniz, gelen tüm arkadaşlarımız.
Evet. Allah rızası için kimseye de rahatsız etmiyor.
Ama o zorlukta bir lezzet var.
Evet. <laughs>
Yani evimizde televizyon izlerken ya da ne bileyim ben halı saha maçında bu kadar keyif almıyorum.
İşte zahmet rahmettir dediğimiz kısım orası.
Ee, aynen öyle. Hepimiz için bu artık buraya geldiğinde hissedi- hissediyoruz. Aynı duyguları yaşıyoruz da. Buradaki çocukların gülümsemesi gittiğimizde de bizim aklımızda. Yani geldik bir kere gördük, yaptık, ettik, unutmak yok.
Hı hı.
Hevesle başlıyor ama gayretle devam ediyor. Yani biz gayret etmeye çalışıyoruz.
İnşallah.
Buradaki e, yaptığımız faaliyetlerin devamlılığı önemli. E, bu devamlılığı sağlayabilmek için ne lazım?
Hı hı.
E, bağışlar gerekiyor.
Bağış. Evet, inşallah.
E, herkes kabiliyetine göre, imkanına göre, bütçesine göre ne yapabiliyorsa bunu yapabiliyor.
Aynen öyle.
Bizim orada çok küçük gördüğümüz şeylerle burada büyük hayatlara dokunabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bu çocukların her birinin hayatı kendi içinde büyük birer alem. Onların alemine bir tuşla dokunabiliyorsak, gelip burada bunu gördüğümüzde biz çok daha iyi, iyi hissediyoruz zaten. Şimdi buradaki ufkumuz da bizim büyük. Geniş bir ufkumuz var. Zaten konuşuyoruz biliyorsun.
Hı hı.
Ee, bu alanı genişletip komple bir kampüs haline getirmek istiyoruz.
İnşallah, evet.
Buradaki işte sağlık ocağı burada olsun.
Yan tarafta sanırım zaten satın alınmış dernek tarafından.
Evet, yan tarafta bir arazi daha var.
Şükürler olsun. Evet.
Onu da alıp burayı büyütüp işte sağlık ocağının içinde olduğu, sonra buraya mesleki kurslar açtığımız. Çünkü bizim olayımız şu anda biraz daha e, kalıcı projelere doğru yönelmek.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yemek evet bugün var ama yarına yine lazım. Bir hafta sonra yine lazım.
Evet. Evet.
Kalıcı projelerle burada insanların kendi kendini idame ettirebileceği bir düzeye gelmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, ne olacak? Burada eğitim gören çocuklar büyüyecek, meslek sahibi olacaklar, e, istihdam sağlayacaklar.
İnşallah. Yani asıl olay sadece iki üç öğün verip çocuklara bir şekilde gününü geçirmek değil.
Böyle. Bu değil tabii ki.
Onları birer birey haline getirip, e, dünya üzerinde kendi ayaklarının üstünde durabilen, e, belki akademisyen olacak, belki, e, farklı bir yerde kendi ülkesi için, e, gerçekten büyük bir iş adamı olabilecek, potansiyelde, ilimli, bilimde, e, içinde olan bir, e, genel yetiştirme tarzından bahsediyoruz.
Aynen. İnşallah.
Yani elimizden geldiğince tabii ki yapılan bağışlarla. E, yapılan bu yetimhanelerin temel sebebi bu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bakalım inşallah hep beraber bu ve bundan daha güzel şeyleri yapmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Ee, Allah daha Çok kişiye ulaşmayı bize nasip etsin.
Amin.
Herkese çok teşekkür ederiz. Bize destek olan, ayaklarına sağlık, buraya gelip tüm yardımcı olmaya çalışan arkadaşlarımızdan.
İzleyen herkese de teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hatta onlar da bakın hala dersler, dersleri izliyorlar. Bizim için çok böyle tarifi mümkün olmayan duygular.
Evet.
Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Burada olmak da değil mesele, buraya dokunabilmek. Yani e, artık dünya böyle bir yer.
Aynen öyle.
üç bin kilometre ötesinde dokunabiliyoruz. Sağlıcakla kalın. Benim başka söyleyecek bir şeyim yok. Müsaadenizi isteyeyim.
Tabii tabii. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ya yine mottomuzu söyleyeceğim. Bir avuçla uzaklar yakın. Bu şekilde yakın olabilirsiniz. Elinizden geleni yapacağınıza Allah'ın izniyle eminim. Aşağıda da buraya bütün gerekli bilgileri yazmış olacağım. Ulaşmak isterseniz buradan da irtibat bilgilerine vesaire ulaşabilirsiniz. Katıldığınız için, yorumlar yazdığınız için, bağışlarınız için Allah razı olsun. İnşallah biriniz bin olsun. Allah'a emanet olun.